Evet, basış ve yürüyüş egzersizleri için öncelikle ayak tabanlarınızı yere bastığınızda baş parmağınızın altı, yani ilk metatarsınız, ilk tarak kemiğiniz, beşinci metatarsınız, yani beşinci tarak kemiğiniz ve topuğunuz. Burada oluşan, ayağınızın altında oluşan sac ayağını hissetmeye çalışın. Bu üç noktaya çok güçlü basın ve ayaklarınızı yere yayın. Dizlerinizi bükmeden yere iterek sadece vücut ağırlığınızı ayaklarınızın içine doğru gönderin ve şimdi tekrar vücut ağırlığınızı ayaklarının dışına doğru gönderin. Vücut ağırlığınızı baş parmaklarınıza doğru, ayağınızın içine doğru itin ve şimdi ayağınızın dış çeperine doğru, küçük parmağınıza doğru ağırlık aktarımını öğretin vücudunuza. Öncelikle nereye bastığını hissedin ve şimdi dışarı. Dizlerinizi bükün ve yavaşça dört parmağınızı yere itip sadece baş parmaklarınızı yukarıya kaldırın isteyeceğim. Nefesinizi verin, sırtınız, boynunuz uzun. Yalnızca baş parmaklar. Başlangıçta zor gelebilir, hiç kaldıramayabilirsiniz, hissi oluşabilir ama pratikten sonra, birkaç tekrardan sonra rahatlıkla yapabileceğiniz bir hareket. Baş parmağımız yürüyüşümüz için çok çok kıymetli. Ve şimdi ayak bileğiniz için dizlerinizi hafifçe öne doğru büküp ayak bileğindeki uzamayı hissedin ve tekrar dizinizi stretch yapın. Dizinizi bükün, ayak bileğinizin uzadığını hissedin ve topuğunuzu olabildiğince güçlü yere basmaya çalışın. Ayağınızdaki o üç noktayı, sac ayağını kaybetmemeye çalışın ve yukarı. Son bir tekrar. Dizinizi bükün ve yukarı. Şimdi tekrar dizlerinizi bükün ve yine bir ağırlık aktarımı. Sağ diziniz bükülü kalmaya devam ederken topuğunu kaldırın. Vücut ağırlığınızı tek bacağınızda taşımayı öğretmek. Yani yürüyüşün her bir tek bacak üzerinde kalma evresinde kalçanızın, kalça kaslarınızın sizi yanda sabitliyor olması gerekiyor. Bu sebeple vücudunuza öğretmemiz gerekiyor. Tek ayak üzerinde kaldığında dinamik olarak stabilizasyonun olması lazım. Topuklar, tek topuk yere basarken diğerini parmaklarınızı yere iterek yukarıya doğru yükseltiyorsunuz. Ve bir kere daha, son bir tekrar ve dizleriniz yukarıda. Şimdi ayaklarınız yine yere güzel basarken topuk vuruşunu, yani adımımızın ilk başlangıcı olan yere topuk vuruşunuzu hissedin. Ayağınızı yere basın ve arkadaki bacak tekrar yere bas ve geri dön.
Topuğunuzu, dizinizi extend edin, uzatın, basın. Hatta bir küçük ses çıksın. Ayak yere tam bassın ve gerideki bacağı taşıyın. Birer tekrar daha. Topuk vuruşu. Ayağınızı basın ve yukarı. Son bir tekrar. Topuk vuruşu. Ayağınızı basın ve yavaşça merkeze dönüyoruz. Şimdi öne bir adım atın topuk vuruşuyla. Dizinizi bükün ve geride kalan bacağınızın kalçası, dizi ve ayak bileğindeki uzamayı hissederek kendinizi öne doğru taşıdığınızı hissederek, kalça kaslarınızı hissederek, karnınızı bırakmadan nefes verin ve taşıyın. Öndeki diziniz bükülü ama daha fazla öne gitmeden yukarıya doğru yükselme hissiyle. Ve şimdi diğer adım, dizinizi bükün ve kendinizi yukarıya doğru taşıyın. Sırtınız uzun, omuzlar rahat. Son iki tekrar yukarı yürümeye hazırlanıyoruz. Son bir tekrar ve artık yürüyebilirsiniz.